Terörle mücadele kapsamında bizlere en büyük desteği veren güvenlik köy korucularımızın ve diğer bu konuda hizmet veren tüm asayişteki personelimizin, jandarmasından polisimize kadar bu uğurda can verenler başta olmak üzere gazilik sıfatını taşıyanlar için derneklerimiz mevcut. Bugün de ilçemizde kurulan önemli bir derneğin açılışına ev sahipliği yapıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Dışarıdan gelen tüm misafirlerimize öncelikle hoş geldiniz diyoruz. İlçemize hayırlı olsun. Birlik beraberliğimiz her daim sonsuz devam etsin temennisiyle hayırlı uğurlu olsun. Buyurun. Hadi bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Hadi ayak altına çıkın. Askerlik görevini ifade ederken yaralanmış bir kardeşinizim. Bizler sol eli olmayan, gözü olmayan, ayağı olmayan, uzuv kaybı yaşayan gazileriz. Sizlerin bu kapsamda buraya teşrif etmeniz aslında bizim elimiz oldunuz, gözümüz oldunuz, kolumuz oldunuz. Bunun için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Kaymakam Bey dediği gibi devletimiz bakidir. Ama birçok derneğimiz vardır. Biz bu derneği bir çatı altına aldık. Bütün dernekleri birleştirdik. İçişleri Bakanlığı tarafından yaklaşık 2 sene çalışmadan sonra resmi tek kuruluş olarak faaliyete geçirdik. Bu konuda sizden desteklerinizi bekliyoruz. Hepimiz bir aileyiz. Allah bu yolda bizi de sizlere de muvaffak eylesin. Teşekkür ederim.
Amin. Ankara Genel Merkezimizde Gazi Amrullah Aktaş oradan buraya kadar geldi, bizi işlik etti, açılışa katıldı. Allah razı olsun. Özellikle bu özel görevi bana uygun gördüğü için Mardin Terörle Mücadele İl Başkanlığı temsil olarak atadığı için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Bu bir süreçtir. Gerçekten de yaklaşık bir yıldır bir seçim çalışmamız vardır. Ve oradan buraya kadar da Eskişehir'den gelen il başkanımız olsun, Muş'tan gelen il başkanımız olsun, dava arkadaşlar Diyarbakır'dan gelen, Mardin, Batman'dan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Ayağınıza sağlık. Bir yıla yaklaşıktır bu seçimle uğraşıyoruz ve bugüne kadar özellikle dostlarımıza, ailemize, yakın arkadaşlarıma sonsuz teşekkür ediyorum.
Evet. Şöyle bakabilir miyiz?
Arkadaşlar hayırlı günler.